Arkadaşlar ben hazırlandım bu şekilde. Her ders çalışıyorum dedikten sonra benim bir aktivite veyahut da bir şey yapmam peki. Bugün teyzemle dışarı çıkıyoruz. Başlıktan da anlayacağınız üzere sabah böyle ufak kahve içtim. Eşime kahvaltı hazırladım. Saat şu an 12 oldu. Şimdi annemlere gideceğim. Teyzemle birlikte dışarı çıkıyoruz. Bu arada giydiğim cekete bakın. Bunu benim ablam verdi. Geçen annemlere giderken <laughs> ben akıllı bu soğukta ceketsiz gitmiştim. Ablam da dönüşte bunu verdi. İstersen senin olabilir demişti ama ben yok demiştim ama şu an pişman oldum. Çok tatlı oldu. Hem gayet de uzun, sevimli. Umarım bugün üşümem. Neyse ben çıkıyorum. Bu arada bugün hava yağmurlu gözüküyor. Bu bilgiyi de söyleyeyim dedim. Ve güneş doğdu arkadaşlar. Ha? Ha tamam. Burası güzel. Hem sıcak. Hı hı. Şu mağazayı gezeriz önce.
Ay çok güzel. Kadın şey.
Hoş bulduk.
Öyle bakıyor sana.
Evet. Ay bu fincan yeni geldi.
Kabakları da var.
Yani bu bana yapılmamalıydı.
Hı?
Ne dedin teyze?
Çok güzel dedim. Para, araba paramız yok.
Evet. Hepsi çok güzel ama hepsini alacak kadar paramız yok.
Ben de bayıldım.
Aa.
Yattıklara bak. Hepsi çok güzel de işte. Aramda para yok.
Evet. Hepsi çok güzel.
Güzel de. Boş ver.
Bunlar da küçük vazo.
Onlar küçük bilmiyorum.
Bak böyle küçük şeylere koymak. Tam bidonluk zeytinyağı koymalık.
Ne koydun?
Hı?
Bir bak.
Zeytinyağı koyarsın.
Zeytin koydun.
Zeytinyağı.
Ha? Aba, aba.
Zeytinyağı.
Onun için anasıydın kız.
Zeytinyağı sar.
Ha? Neresine koydun?
Hepsine koyacağım işte.
Ha? Çok güzel. Şu da çok güzel bak. Onu da tek.
Şunun fiyatına inanamayacaksınız. Şu iki katlı.
Onu da tek, onu da.
700. Bu da çok güzelmiş. Fener.
Ha, telefon da varmış bir dakika.
Evet. Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum da olmuyor.
Ne olmuyor?
Cidden oluyor.
Hayır.
Daha olsa yersin de.
Mustafa'yı özledim teyze.
Ha?
Mustafa'yı özledim.
Hı.
Mustafa'yı özledim.
Ödemeyecektin, öyle dedim. Ödemeyecektin de.
Özlemeyeyim mi?
Yok.
Ne dedin teyze?
Dedim gitti.
Dedi gitti. Otobüsü çok hızlı kullanıyordu. O yüzden teyzem diyor ne biçim araba kullanıyordu ya bu diyor.
Nasıl bir araba? Ben anlamıyorum bu arabayı ya.
Kim vermiş ehliyeti acaba onlara? Öylelerine.
Ay çok güzel bu.
Kuş. Gel bakak teyze. Hı? İleride kolye falan da vardır. Teyzemin ayakları ağrıdı. <laughs> Aslında açılıyor işte ayakların.
Yürütmenem yürümüyorum ben yürüsem böyle.
Hı.
Tamam. Onu da çok güzel aldık.
Evet. Bir de gömlek aldık teyzeme.
Hı. Ya.
Gözlerimiz battı ya. O yıkılan binadan tozlar hep geliyordu. Daha doğrusu şu yollardaki şu beyazlıklar insanın gözüne geliyor. Mi?
Anlatma.
Nasıl anlatmaz?
Anlatmazsa olur mu?
Anlatmam.
Ya gelmeye gitmedik. Öyle öyle yatak dedik, dedik dedik.
Sonra?
Ayağım altından diye geçtik. İki de ben Mustafa'nın yanına varım dedik. O da şey yapıyordu.
Yoğundu.
Yapmadık, söylemedik.
Yoğundu, sana çay may içirmedi mi?
Yok, içeri girmedik. Müşteri çoktu, tıklım tıklımdı gerçekten.
Çok dedi. Onun için takmadık biz de geri döndük.
İçeri hiç geçmedik.
Yanına geldi mi?
El salladık, çalışıyordu.
Yok. El salladık böyle.
Kapıya da çıkmadı.
Aşkım vitrinden müşterilere getir götür yapıyordu.
Lan ben akşam gelince onu döverim tamam.
Biz durmadık biz.
Yok öyle bir şey yapma abi, yok.
Evet.
Diyorum de ben böyle salladım, el salladım.
Aldıklarını göster.
Sen
El salladım.
Aldıklarını göster, aldıklarımızı.
oraya, sen oraya. Ne aldın getir bakayım bana.
Ay şey aldım.
Sayma, getir bakıcım.
Demek kaldım.
Allah Allah, getir bakayım bana.
Evet. Ben beğendim.
Güzel. Üstünde eskisin.
Evet.
Başka?
Öyle bir tip aldım bir tane kendime.
Ne? Tamam.
Şöyle iki tane toka aldık.
Şöyle bir aldım o kadar. Hı.
Evet.
Onun üstünü sattım.
Ama küpeler çok güzel, çok tatlı.
Hı.
Güle güle kullan teyze.
Sağ ol canım.
Üstünde eskisin.
Dedim hayatım geçsem getirdim gibi çalışıyorsun.
He? Ben şimdi eve geldim sonunda. <laughs> Çarşıdan sonra annemlere geçtik. Annemlerde yemek yedik. Ablam menemen yaptı. Böyle kahvaltı tarzında yemek yedik. Size aldıklarımı <laughs> göstereyim. Bir şey aldım. O da bu. Yani buna nasıl ben karşı koyabilirdim bilmiyorum. Hem peçete sevdamı biliyorsunuz hem de çilek sevdamı da bilenler bilir. Ben çileği çok severim. Ve bunu da aldım. Çilekli kahveli fincan takımlarım var ya, onları <laughs> şu an anlatırken size çok komik geliyor olabilir ama benim için <laughs> çok güzel hayal ediyorum. Böyle çilekli kahve fincanlarımla böyle çilekli magnolia'yı <laughs> bu peçetelerle sunmak istiyorum. Tam yeni gelin sunumu. Neyse. Ay, nefes nefese kaldım. Bu arada bugün çok güzel geçti. Teyzemle bir gün yaptık. Öyle. Şimdi de dinleneceğim. Sonra ders çalışacağım. Biraz da ders çalışacağım. Öyle.
Ama bir kahve yapmayı düşünüyorum kendime çünkü biraz yoruldum. O yorgunluğumu atmak için. Neyse. Bu da küçük bir bilgi. Görüşürüz arkadaşlar.